Merhaba arkadaşlar, ee, videomuzun ikinci kısmına geldik. Bugünkü konumuz ise Superlative Adjectives. Ee, eğer hatırlıyorsanız bir önceki videoda anlattığım konuyla çok bağlantılı bir konu. Ee, diğer dersteki anlattığım konu iki şeyi kıyaslıyorduk. Yine bu konuda da kıyaslama var fakat bu sefer en az üç şeyi veya daha fazlasını kıyaslarken kullanabileceğimiz bir yapı. Bu karşımıza çıkan yapı. Dediğim gibi birbiriyle çok benzer ve çok e, bağlantılı iki konu. E, dolayısıyla eğer birinciyi anladıysanız bu konuda da e, anlayacağınızı, kolayca anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi yine bir chartımız var burada, bir tablomuz var. Dört e, bölüme ayırmış yine tabloyu. Yine aynı şekilde short adjectives, adjectives ending in y, long adjectives and irregular adjectives diye yine dört part var. Hemen sağ tarafta gördüğünüz gibi e, örneklendirilmiş. Short adjectives, yani okunuşu hece sayısı az olan e, sıfatlar. Burada young örneğini vermiş. Biz yine dediğim gibi kendimiz ekleyebiliriz. Mesela old, big, cold gibi sıfatları kendimiz de ekleyebiliriz. Bir önceki videoda anlattığım olayda iki şeyi kıyaslarken sıfatların sonuna ır eki getiriyorduk. Bu sefer e, gördüğünüz gibi is eki getiriyoruz. Ama dediğim gibi short adjectives için bu kural geçerli. E, yani young demiş, youngest. Biz old demiştim az önce. Oldest, big, biggest gibi, cold, coldest gibi e, türetebiliriz sıfatlardan. Şu an aklıma gelen bunlar. E, adjectives ending in y demiş. Yine aynı şekilde y harfiyle bitiyorsa sıfatımız, funny vermiş burada. E, happy de verebiliriz örnek olarak. Yine y harfini düşürmüş, gördüğünüz gibi bu eki getirmiş. E, east oluyor yani okurken funniest, youngest şeklinde. Bu arada e, bu superlative adjectives'lerde arkadaşlar e, sıfatların başına the getirmeyi unutmuyoruz. Genelde the geliyor yani. Uzun long adjectives, yani hece sayısı fazla olan e, sıfatlarımızda burada important'ı vermiş. Yine bir önceki videoda söylemiştim. Expensive olabilir, beautiful olabilir. E, şu an yine aklıma gelen Bu şekilde. Bunların da başına e, tek yapmamız gereken, bir önceki videoda hatırlıyorsanız iki şeyi kıyaslarken more getiriyorduk buraya. Bu sefer more yerine most getiriyoruz. Anlam en anlamında oluyor. Yani olayın özü, şu an biz e, bu anlattığım konuda bir şeyi kıyaslarken top noktayı kıyaslıyoruz. Yani en iyisi, en kötüsü, en önemlisi, en eğlencelisi, en genci gibi. Anlamlar bu şekilde oluyor. Ve son olarak yine irregular adjectives, yani düzensiz sıfatları vermiş burada bize. Yine e, bir önceki videoda bahsetmiştim. Good ve bad en yaygın irregular adjectives İngilizce'de diye. Hatırlıyorsanız good ve bad, e, good better'a dönüşüyordu. Bad worse'e dönüşüyordu. Şu anda good the best oldu. Bad sıfatı ise the worst'e dönüştü. Düzensiz oldukları için yine good veya bad'in sonuna is eki getiremiyoruz. Yani kelimeyi, sıfatı daha doğrusu değiştirmek durumundayız. Şimdi birkaç biz kendimiz örnek verelim bunlarla ilgili. Sonra da biraz kıyaslama yapıp e, bugünkü videomuza son verelim. Mesela ne diyelim? Önce comparative adjectives'lerden başlayalım. B M W diyelim, B M W ve e, Tofaş'ı kıyaslayalım mesela. Şimdi iki şey kıyaslıyorum. B M W ve Tofaş. B M W is, hızlı sıfatını kullanalım. Fast. Yine tek heceli olduğu için short adjective. Dolayısıyla ır ekimi getirdim ve than kelimemi de getirdim. Than Tofaş. Yani iki şey kıyasladım. Birinci kıyaslama ve ikincisi bu şekilde bir örnek e, yazabiliriz. Ya da bunun tam zıt anlamlısını vermek istersek nasıl yaparız? Bu sefer Tofaş'ı başa alırız. E, biliyorsunuz ki yavaş keli-, e, kelimesi slow'du. Yazdım slow'u. Yine short adjective slow. Dolayısıyla ır getirdim. Than, unutmuyorum, B M W şeklinde iki tane birbiriyle anlam olarak aynı ama e, sıfatlarımı zıt kullanmış oldum. Şimdi birkaç tane de superlative adjectives ile ilgili e, örnek verelim. Ne diyelim? Mesela Messi diyelim.
Messi is the most talented player in the world. Şimdi talented long adjective olduğu için e, başına the most getirmiş olduk. Yani dünyadaki bütün futbolcularla şu an Messi'yi kıyasladım ben. Hatırlıyorsanız ilk videoda comparative adjectives'te iki şeyi kıyaslıyorduk. Burada en az üç demiştim. Şu an dünyadaki e, bütün futbolcularla kıyaslamış oldum. Yine bir başka örnek verecek olursak, mesela ne diyelim? Jack. Jack is the most handsome boy in his class. Aynı şekilde yine the most'u kullandım. Sınıftaki e, diğer arkadaşlarıyla Jack'i kıyaslamış olduk. Bir son olarak bir tane daha örnek yazalım bu superlative adjective ile ilgili. Mesela bir Erzurum diyelim. Bir ilimizden bahsedelim. Erzurum is soğuk diyelim. Cold ee, short adjective olduğu için is eki getirebiliyorum. Coldest city in Turkey. Erzurum is the coldest city in Turkey şeklinde yazdığımda Erzurum'la bu sefer e, ülkemizdeki diğer illeri kıyaslamış olduk ve en soğuk anlamına getirdik. Şimdi son olarak bir de kısaca ikisinin e, farkından bahsedip konumuzu bitirelim. Comparative adjectives ve superlative adjectives. Sadece buraya kullanacağımız keywordleri yazacağım. Mesela birincisi için comparative adjectives'te demiştik ki iki şeyi kıyaslarken eğer short adjective ise ir eki getiriyorum. Superlative'de shortsa Short adjective ise bu sefer is'teki getiriyorum. Long adjectives'lerde ise comparative adjectives'te more getiriyorken ya da less de getirebiliriz demiştik hatırlıyorsanız. Aynı zamanda than'i de unutmuyorum. Ee, superlative adjectives'te şöyle bölelim, karışmasın. Burada ise the most kelimesini kullanıyorum. Son olarak bir de bizim için en önemli olan kritik nokta comparative comparative adjectives'te e, iki şey demiştik. Kıyaslarken two things. Superlative adjectives'te ise at least three, yani en az üç şeyi ya da daha fazlasını. Yani az önceki örnekte Messi vermiştim mesela. Dünyadaki bütün futbolcularla onu kıyaslamıştım. Bu şekilde e, dersimiz sonlanmıştır. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler.